Şu gavurdur şu Müslümdür demeden sevelim insanı kardeşçesine. Üç günlük dünyadan göçüp gitmeden sevelim insanı kardeşçesine, kardeşçesine. Üç günlük dünyadan göçüp gitmeden sevelim insanı kardeşçesine, kardeşçesine.
Ne diyeyim kız?
El ele verelim, dostluk kurulsun, silahlar yerine güller tutulsun. Dünyada var olan sınır yıkılsın, sevelim insanı kardeşçesine, kardeşçesine. Dünyada var olan sınır yıkılsın, sevelim insanı kardeşçesine, kardeşçesine.
Ha.
Bir şeyler söyle güzelce.
Sen konuş, sen konuş.
Hmm, ben ben seni kestim. Sen konuş. Sen ben konuşsam ne olacak?
Kimse kimseyi görmüyor.
Ne konuşuyorsanız söyleyebilirsiniz. Şu anda çekiyor.
Çakma konuş hemen robot.
Ya ne var?
Onun yerine sen konuş.
Sen konuş, sen güzel konuşuyorsun. Ben beceremiyorum.
Ben güzel konuş. Ben ağzımı o zaman ben konuşmayı bir kere.
Kılıçköy'ü seyredenler Kılıçköy'ün ne kadar güzel olduğunu, güzel binalar yapıldığını ha, görsünler işte.
Görsünler he.
Yalnız içme suyu yok.
Sakın sakın kimseye Kılıçköy gelmesin. Suyu yok, bir şeysi yok.
Aa, sen hep acı kara haber konuş.
<laughs> Doğru valla.
Kılıçköy'ü herkes he?
Hep açık kara haber konuş he.
Vallahi billahi. Şu ağaçlara bak, şu güzelliğe bak. Şu konağa bak.
Hı, su yok, güzelliği var.
Eskiden konaklar var.
Suyu da getirir.
Şimdi konak nerede var? Almanya'da bile böyle konak yok.
Su da bir gün gelir.
Ne zaman gelir?
Su da bir gün gelir.
Zaten bizim ömrümüz de bitti.
Su geldi.
Ağaçlara bak, çilekler var, vişne var, hepsi var.
Ay, hmm, hepsi var.
Elma desen var.
Kurdan başka bir şey yok Kılıçköy'de.
Şöyle daha güzel çekmez mi sosyal?
Göster. De bu benim teyzemdir yani.
Ha. Ha, gelecek bir şey söylüyorsan söyle.
Ha.
onuncu ayda görür.
Onu öpüyorum, onu gözlerinde ona çok selam söylüyorum.
Hı.
Gözledik onu. Daha biz ne diyeyim ki?
Tamam oldu ben ileride.
Sen de kendine iyi bak.
Oldu baş üstüne söylerim.
Hiç adamlarını unutma. Her zaman gel sor. Dayılarını git İstanbul'dan gör.
İstanbul'a gidemeyeceğim ama bu sene belki bir gün giderim. Dört sene de gitmemiş.
Niye sen İstanbul'a gitmiyorsun?
Ankara'ya geldim, Ankara'da gidiyorum.
Ha, oradan gidiyorsun.
Ha, kaynanam orada.
Evet.
Dünyada işine tankın topların, insanlığa zararı var bunların. Herkesten arzusu derdi çokların, sevelim insanı kardeşçesine, kardeşçesine.
Kolay gelsin.
Herkesten arzusu derdi çokların, sevelim insanı kardeşçesine, kardeşçesine.
Çek ha. Herkes oralara bak ha. Yok Kırıkkale bir tek bitmez ha. Gitar gitar hem de nasıl? Bay bay herkese bay bay ha.
Herkese selam.
Başım gene dumanlı bugün,
Almanya hepsine.
gözüm yaşlı uyumam bugün.
Selam söyle Şener'e, Cemal'e, Mahmud'a.
Gene kaldım sabahlara,
Sen hepsi bu zaten.
Akte Cemal, Arife.
uykular,
E, hepsi birkaç gün sonra geliyor.
Ev nein, ev nein.
uykular.
Nine gün?
Na, akte Şener ve Özlem Erke, Cemal nein.
Şuna nay?
Nein, hepsine selam kurbanım.
Oldu baş üstüne söyleriz.
Mal ne ha, mal ne Serkan.
Teşekkür ederim. Şöyle çek.
Cemal'e mekşan.
Mal ne ha.
Kışan kışan.
Vallahi ce paçkım ham.
Var bakayım.
Baba ya isyan ya ne bir ora mal ne.
Tamam ha.
Bahçe ne bitti?
Hala bekler bekler.
Bahçe. Hele bahçe kalır.
Gerek olmaz.
Sen sen.
Günlerim sensiz geçiyor, hasret yüreğim biçiyor. Günlerim sensiz geçiyor, hasret
Ben parayı
Sen sen.
yüreğim biçiyor.
Hı.
Güller açıyor, bahar gelmiş toprağına, üstünde güller açıyor.
Araba belki. Güzel duruyor ha. Parası kaset ya. Hep parası var.
Eyvah bu halime benim, topraklar başıma benim.
Ya dertli parçaları koymuşsun içine. Güzel.
Ben yatakta yatar iken, yavrum topraklarda benim.
Hı. Şey, tırnalar mı? Tırnalar var. Bende vardı iki tane kaseti kaybettim ya. Eski tırnalar eski. Sen, kendisi mi yapıyor? Grupta yok ama.
Eyvah bu halime benim, topraklar başıma benim.
Hayır. Ne, ne zaman yapıyor?
Ben yatakta yatar iken, yavrum topraklarda benim.
Kaseti ne zaman yapıyor? Bunlar Karabulut değil mi?
He? Çiğdem mi bizim kız mı? Yeni turnalardan Çiğdem.
Sağ ol Serkan. Serkan Erkan mı?
Serkan.
Serkan. Ulan tam iyi olan ha.
Bir de burası Kılıçköy'ün merkezi işte.
Seni sorar, sorarlar da rengim solar.
Benim burada şansını. Fermadın
Bilmezler ki gelemezsin, ne kış ne
Bak burada almalar var ha, karı Aşık Ferzani verdi.
Ha, rahmetli gitti.
yaz ne de bahar.
Manzara bak hem ne güzel bak.
Bilmezler ki
Rahmetli mezarı İstanbul'da değil mi?
Burada burada.
Burada burada.
Burada.
Ay onu bir çektim.
Burada burada.
O bayağı güzel üzerine sazıyla.
He, sazıyla he.
Sazıyla beraber var. Bir gitse çeksen çok güzel olur.
Düşüncesi var.
Evet.
Şey çek.
Merhaba.
Bir işim var.
Gerçi.
Bir ara gelip bana
Var mı?
Ara oka burada versin.
Yok boş ver. Bir de buraya gel gülüm. Bak. Şöyle objektif olarak. Ben de şöyle bir doldurup.
Yokluğunda konuşmadım, hiçbir gülü koklamadım.
Şire.
Yokluğunda konuşmadım, hiçbir gülü koklamadım. Hasret vurdu, taştı ama inan sensiz ağlamadım gülüm.
Hangi tarafta? Tarlanın orada.
Hasret vurdu, taştı ama inan sensiz ağlamadım gülüm.
Tamam oldu.
Yağmur yağdı, ıslanmadım, kar döküldü, uslanmadım. Yağmur yağdı, ıslanmadım, kar döküldü, uslanmadım. Hayalini yorgan yaptım, inan sensiz uyumadım.
Ağaç çeker çeker.
Ha, tabadan ki?
Evet evet şuradan bir kardeş.
Soranlara selam söyle.
Oradakilere selam, soğanlara selam.
Baş üstüne. Götürüp iletiriz selamı.
Enerji taktım, gelsin yıkasınlar. Bol bol su var. Ceyran, ceyran gitmez, bir şey gitmez.
Bu işte ha Ömer.
Yeter ki su olsun.
Bu şey abi.
Çek onu, çek iyice görsünler. He?
Bu şey
Bu o iyice çek. Ben vehilatımı bakşana. Tam ayna belli eder. Neyse. Bedeni masanın kuşağı tam ayna belli ediyor. Tabii.
Sen koy dikşi buraya.
Ha.
Tabii dikşi
Eci Fatih nasıl hatta da kamerayı şey.
Ha, Ömer hem kamera ne bileyim. Konsak Ver ver ver.
Buyuralım.
He, buyuralım. Bu kameracıya bak. Fa- Fatih bana gel Fatih.
Belki Medine görür.
Ha.
Tabii tabii he. Sen de annen, e, annenin şeysi var.
O size tez tez geliyor herhalde.
Mal dur kana. Hangi e, düğümün olursa gelir.
Belki yolun düşer oraya.
O, olabilir. Yol düşmüşse olur.
<coughs> Düğünler.
Ver eder, ver eder. Tereku.
Ne var ya ne bu şey?
Mındır kışan.
Bırak.
He.
Daha dikşi, daha dikşi.
Evde tamirat var. Saat yerini değiştiriyorum.
Ha.
Saat değil. Deli ve
Şile
ve soba jinelim kaya.
He?
Soba değişti ki.
Gel buraya. Şey, mutfağa çek, gel.
Sobayı, sobayı ne yapıyorsun?
Sobaya
Kışın burada yoksun zaten, yazın buradasın.
Soba hepsi bir şanda sobayı yakıyor şimdi işte.
Mutfağın, mutfağın hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Yakıyor gece ışık olsun.
Güle güle kullanın. En son geldiğimde dolap yoktu çünkü.
Dolap yok, burada yoktu değil mi? Yani burada yoktu.
O vardı da bu kadar süslü değildi.
Süslü püslü.
Yani vardı vardı, süslü değildi.
Şey ki pır pır sılav ki ha.
Aleyküm selam.
Ha. Ya cirana fazla sılav
Süslü, süslü püslü yerini çek.
<laughs> Vallahi köyde misin, ha şehirde misin burada he?
Her şey var.
He, maşallah. Helal olsun.
Hiç fark etmez.
Şu ayda araba. <laughs> Araba değil, deniz de yok zaten.
He ya, ya çöl yok.
Burası düz tuvalete.
Burası Türk, Türk iş tuvalet.
Türk iş tuvaleti.
Evet, Türk iş tuvalet.
Tuvalete çok şimdi.
Burası var, burası şimdi.
Ay işte tamam.
Ne ayıbı? Ev O elektriği atacağım, kazan da atacağım.
Çektin mi? Oo, adamın baş.
Ondan
Konuşmak isteyen varsa konuşabilir. Almanya'ya.
Allah Allah.
Niye getirme lan Kerem?
Yani yüzünde bir çekim biliyor musun?
Fotoğraf çekmiyoruz arkadaşlar, gezebilirsiniz.
Yo, oturuyoruz biz zaten. Yorulduk, yoldan geldik yorulduk.
No, Merkür, Merkür.
Almanya'ya selamlar.
He?
Hangisi?
Konduran baş yarar.
Görünüyor mu?
Manyak herif. Adamın konturunu harbi. Ne kontrolü? Bu şuna kalktı nasıl oldu? Bugün falan.
Ben biraz not alacağım, ondan sonra.
Selam abla.
Bu işe yapalım.
Şu tarafta çay var.
Hangi taraf?
Şu tarafta bak, şu tarafta çay var. Gördüğünüz
Neydi, başka bir isim daha vardı.
Ne?
Orada.
Kaniyetal var.
Heh, Ganiyetal işte.
Hem çay diyorlar hem kaniyetal diyorlar oraya.
Ya Kani, Ganiyetal daha da aşağıda. Hani orada dere falan var ya orası. Ama çay fazla aşağıda değil.
Kabuk yedin mi? Ben sevmedim ha.
Biraz abla geliyor, onu çekiyor.
Aa bak halam geliyor.
Hani
Ama daha
Her taraf birbirine.